yirmi dört Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe, Bedir Acar, Akşam Gazetesi. Hayattan bezmiş bir halin var. Euro-Med İnsan Hakları İzleme Örgütü'ne göre İsrail Gazze'ye geçen yıl yetmiş bin ton bomba attı ve bu miktar İkinci Dünya Savaşı sırasında Dresden, Hamburg ve Londra'ya atılan bombaların toplamını aşıyor. Bu bombaların gücü o kadar büyük ki toplam patlayıcı kuvveti İkinci Dünya Savaşı sırasında Japonya'nın Hiroşima kentine atılan bombanın yaklaşık dört nokta altı katı. Gazze'nin avuç içi kadar bir yer olduğu düşünülürse orada yaşayan insanların ruh halini, çektiği acıları tahmin etmek bile güç. İki yıldır susmayan bombalar, gökten yağan ateş, işkence. İnsanlar evinden barkından olmuş, güvenli bir metrekarelik alan bile kalmamış, açlık ve susuzluk bir yandan. Dehşetli bir hayatta kalma mücadelesi. Dünya bu kaderine terk edilmişlik karşısında suskun, vicdan sahiplerinin yaptırım gücü yok. Bu çağda insanlık böylesi bir soykırımı nasıl kaldırabiliyor gerçekten, akıl alır gibi değil. Nereye kadar böyle devam edecek? İsrail'e ve İsrail'e destek verenlere boykot diyoruz, insanların çok azı hassasiyet gösteriyor. Geri kalanı, bırakın boykot etmeyi, Siyonizm'e açıkça destek verdiği bilinen Amerikan menşeli kahvecide fotoğraf çekip sosyal medyada paylaşmakla meşgul. Bazı şöhretler para uğruna reklamlarında oynuyor. Bunca duyarsızlık, bunca teslimiyet. Bu düşüncelerle meyus halde, yani kim bilir nasıl bir surat ifadesiyle yolda yürürken el arabasıyla karşıdan gelen eskicinin bir şeyler söylediğini son anda fark ettim. Etrafta başka kimse olmadığına göre bana diyor olmalıydı. Hayattan bezmiş bir halim var abi. Bunları söylerken gülümsüyordu eskici. Bari sen gülümse dedim içimden. İsrail bizim kirli işlerimizi yapıyor diyen Batı emperyalizmi tarafından dokunulmazlık zırhıyla koruma altına alınmış Siyonist barbarlık insanda neşe bırakmıyor. Öyle bir barbarlık ki ne had biliyor ne de sınırları belli. Siyonist İsrail yaptıklarıyla dünyanın herhangi bir yerinde hiç bilmediği insanların vicdanını bile yaralıyor.